Evet sevgili arkadaşlar. Bugün e, üçgen konumuzda temel e, olaraktan ikizkenar üçgenle devam edeceğiz. Burada güzel bir söz var. Çoğunuzun çoğu zaman yaşadığı sıkıntılardan bir tanesi. Zor bir iş, bir iş zamanında yapmamız gerekip de yapmadığımız kolay şeylerin birikmesiyle oluşur demiş. Gerçekten de öyle. Biriktirdiğiniz her şey size her zaman için sıkıntı verecek şeydir arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum özellikle ve özellikle. Ee, hiçbir zaman birikim yapmayın. Her şeyi zamanında yapın. Evet. İkizkenar üçgenimizi daha önceden zaten açı kavramında tanıtmıştık sizlere. Ee, tepe açısı, taban açıları birbirine eşitti arkadaşlar. Yükseklik aynı zamanda kenarortay aynı zamanda açıortaydı. Geldim arkadaşlar. Kenarortay olarak verdiyse bakıyorum buraya hemen dike atıyorum. üç, dört, beş diyebilirim ve x'i bulurum mesela. Açıortay olarak vermiş bakın burada. O zaman iki ise burası hemen dikliğe atarım. A B'nin tamamı on ise arkadaşlar beş beş paylaşır. O zaman beş, on iki, on üç ilerlerim. Tabii arkadaşlar devamında ek çizim yapmamız gereken şeyler olacak. Bunlara bakalım şimdi. Şimdi arkadaşım ikizi verdiği anda yüksekliğini indir. Daima yüksekliğini indir. Tamam indirdik hocam. Ne, ne işimize yaradı? Ne yaptı? Bakın burası sekiz, sekiz ikiye böldü. Hemen geliyorum. sekiz bir şey on yedi, on beş, on yedi arkadaşlar. Sonrasında devam ediyorum arkadaşlar. Şurası ne yaptı? yirmi. Peki on beş, yirmi, yirmi beş. Neydi? üçün beş katı, dördün beş katı, beşin beş katı. Evet. İkizi gördüğümüz zaman ne yapacakmışız? Yüksekliğini indirecekmişiz sevgili arkadaşlar. Peki geliyorum altındaki sekizinci soruya. İkizi gördüm bakın içeride. Yüksekliğini indirdim. on ikiyi iki eşit parçaya böldü. Ne yaptı arkadaşlar? altı, altı. Şurası ne yaptı arkadaşım? sekiz. Peki geldim şimdi. Onun dışında bir de içeride altı, sekiz, onumuz var bakın. Şu üçgene dikkat ederseniz altı, sekiz, on. Peki sekiz, sekiz, sekiz kök iki olur mu? Evet olur. Evet bazen içeride olduğu gibi bazen de dışarıda olabilir arkadaşlar. Yükseklik <clears throat> pardon ikizkenar üçgen, o yüzden indirirken ona göre parçalamanız gerekiyor. Bakın ikiz nerede? Dışarıda on yedi, on yedi. O zaman indirdim. Tabanının toplamına bakıyorum. Tabanın toplamı ne? otuz. yirmi bir artı dokuzdan. O zaman on beşi burada. on beşi burada arkadaşlar. dokuz par-, dokuzu buradaysa buraya ne kaldı? altı. Hemen geliyorum bir başka durumum arkadaşlar. Yükseklik sekiz, on beş, on yedi olur mu? Evet. Hemen geliyorum. İçerideki minik üçgen altı, sekiz, on. X uzunluğu neymiş? onmuş. Evet. Arkasındaki örnekle devam edelim. Bakalım. İkizim nerede? İçeride. X X olarak verilmiş, değil mi?
Evet, indirdim yüksekliğini arkadaşlar. Ne yaptı? altı, altı. Şurası ne yaptı? on beş. Peki büyük üçgeni görüyorum bakın şuradaki. Bir şey on beş, on yedi, sekiz, on beş, on yedi. Peki şu küçük üçgene bakalım şimdi. altı, sekiz, on. Dikkat ederseniz hep aynı mantıkla aynı şekilde ilerler arkadaşlar. Devam ediyorum. Dördüncü soru. Diklik vermiş. Dik ikiz. O zaman ne olacak bu? Hatırlarsanız muhteşem üçlü oluşturuyordu. yedi, yedi, yedi arkadaşlar. Şurası ne yaptı şimdi? yirmi dört. Özel üçgenim yedi, yirmi dört, yirmi beş. Evet. Hemen altıncı soru altında. Bakalım B A A C'ye dikmiş. Neresi dikmiş? B A A C. O zaman ne burası? İkizkenar dik. İndirdim arkadaşlar. sekiz kök ikinin kök iki katı ne yapacak burası komplesinde? on altı yapacak. on altının sekizi burada, sekizi burada. İkisi buradaysa buraya ne kaldı? altı. Peki muhteşem üçlü oluşacak mı? Evet. sekiz, altı, sekiz, x on geldi arkadaşlar bize. Evet. Devam ediyorum. sekizinci soru. Dışta bakın indirdim yüksekliğini. Tamamı dört x'ti. Ne kaldı? iki x'i burada. iki x'i burada. Buraya ne kalır? X. Peki muhteşem üçlü gereği burası da iki x midir? iki kat tek kat, tek katın kök beş katı. O zaman x ne olması lazım? dört olması lazım arkadaşlar. Evet, gelelim onuncu sorumuza. Bakın içeride ikiz. Dikten diki indirdim. Ne yaptı? bir, bir. Peki gelelim. Şurası ne yaptı? sekiz. Burası ne yaptı? bir. Dikten dikindiği için arkadaşlar zabanan yedinin sorusunun cevabı neydi? H kare patates kızartması. O zaman şuraya H dersem A H'nin karesi eşittir <clears throat> bir çarpı sekiz. A H uzunluğu ne gelir size? iki kök iki. O zaman geldim. Orada Pisagor yazmam gerekiyor. A H'nin karesi artı birin karesi eşittir x'in karesidir. A H'nin karesi zaten sekizdi. sekiz artı bir ne yapar? dokuz. X'in karesi dokuz ise x'in kendisine gelir arkadaşlar. üç. Evet, gelelim on ikinci soru, soruya altındaki on beş, on beş, on sekiz. Peki indirdim yüksekliğini yine. Ne yaptı bakın? dokuz, dokuz. dokuz bir şey on beş, on iki. on beş olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim şu x uzunluğunu bulmaya. Dikten dikindi mi? Evet. Zabanan yedim mi sorusunun cevabı h kare patates kızartmasıydı. Dikten dikindiği için arkadaşlar. on ikinin karesi eşittir dokuz çarpı x artı dokuz. Peki on ikide arkadaşlar on iki çarpı on iki vardır. İşlemi kolay yapın. dokuzda da iki tane üç vardır. Buradan iki tane üç alırsam iki tane dört çarpanı kalır. dört dört on altıdır. X artı dokuz on altı ise X bana yedi gelir arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir başka soruyla. dokuza yedi şeklinde ayırmış arkadaşlar. Hemen yüksekliğini indirdim yine. sekizi burada. sekizi burada. Buraya ne kaldı? bir. Çünkü yedisi buradaydı. Peki muhteşem üçlü var mı? Evet. Burası da sekiz. sekizin karesi altmış dört. birin karesi bir. altmış dört artı bir altmış beş. X'in karesi altmış beş ise arkadaşlar kendisi ne olur? Karekök altmış beş yapar. Adana gelir. Tabi açı olarak veriyorsa açı olarak değerlendirmeye alacaksınız arkadaşlar. İkizi vermiş bakın. Diklik yok burada. Ama sen ne yaptın? İkizkenar üçgenin yüksekliğini indirdin. Ne yaptı? üç, üç böldü. üç bir şey beş, dört. Şimdi geliyorum. Bakın. Şu üçgeni görüyoruz. otuzun karşısı ne? dört. doksanın karşısı ne olur? sekiz arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Bir başka sayfayla. Bakalım ikizi dışarıda görüyorsunuz. Bakın. B A B C'ye eşit. Hemen yüksekliğini indirdim. Totalde burası on iki idi. Ne yapacak? altısı burada. altısı burada olacak. Peki geliyorum. iki ise burası, şuraya ne kalacak? dört. Burası otuz mudur? otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı ne olur? sekiz olur arkadaşlar. Ve Adana gelir cevap. Evet. Bazen de <clears throat> geniş açıyla verebilir. Hiç önemli değil. yüz otuz beş derece vermiş. Bakın. Çektim. Yüksekliği. İkizkenar üçgenin yüksekliği. Şu parçayla şu parça birbirine ne olacak? Eşit. Peki geldik. Şurası nedir? kırk beştir. Peki kırk beş kırk beş doksan üçgeni geldi. O zaman bunlar ne olacak? dört dört. Peki burası yedi ise şurası ne olacak? yedi. X uzunluğu yedi artı dörtten ne gelir arkadaşlar? on bir elde edilir. Mesela yan sayfada, yan blokta on birinci soru bakın. yüz yirmi ile aşmış. Çektim yüksekliğini. Şurası altmıştır. Burası nedir? otuzdur arkadaşlar. Peki şu parça, şu parçaya ne olmak zorunda? Eşit. Geldim şimdi arkadaşlar. doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört. Burası ne oldu? yedi. O zaman burası ne olacak? yedi. O zaman x uzunluğu yedi artı dörtten yine ne gelecek arkadaşlar? on bir gelecek. Devam edelim arkadaşlar. Aynı mantıkta yüz elli dereceyle açmış. Bir tanesini yapalım yine. Sevgili arkadaşlar. İndirdim. Bakın tamamı on altı. sekizi burada. sekizi burada arkadaşlar. Buraya ne kaldı? altı. Burası kaç derece? otuz derece. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Şurası da altmış. altmışın karşısı altı ise otuzun karşısı iki kök üç olması gerekiyordu. Geçen dersimizde dik üçgende işlemiştik. doksanın karşısı da ne olur? X uzunluğu o zaman dört kök üç olur arkadaşlar. Evet. Şimdi bazen de arkadaşlar ikizkenar üçgeni oluşturmanız gerekebilir. Oluşturacaksınız. Bakın. Alakasız dikme yazıyorum bakın. Alakasız dikme. Kenarı iki eş parçaya ayırdıysa ikizkenar üçgeni Oluştur diyorum. Evet, alakasız bir dikme. Kenarı iki eş parçaya ayırmış. İkizkenar üçgen. E'den C'ye, E'den B'ye çektik arkadaşlar. Kesinlikle ikizkenar mıdır? Evet. Şimdi bakın. Bu ikizkenarlardan bir tanesi x'in karesi artı yedinin karesidir. Diğeri de üçün karesi artı on birin karesidir. Neden? Çünkü şuradaki dik üçgenden. O zaman birbirine eşitliyorum. on birin karesi yüz yirmi bir. dokuz daha ne yapar? yüz otuz. kırk dokuzunu çıkarırsam arkadaşlar seksen bir kalır. X'in karesi seksen bir ise arkadaşlar kendisine gelir bize dokuz gelir. Tabi kenarında vermiş olabilir. A B A C'ye eşitmiş ikiz. Bakalım çizelim. O zaman yüksekliği böyle geldiği için şu parça şu parçaya nedir arkadaşlar? Eşit. Bir de ne vermiş arkadaşım? E F F C'ye eşit, o da ikiz. Şuraya çekiyorum bakın. O zaman şu parça beş. Bu parça ne olacak? Birbirine eşit beş. O zaman şurası ne oldu? iki. Şimdi gelelim. Bu parça için şurası ne oldu? yedi. Burası da ne oldu? yedi. O zaman x artı üç yedi ise x de gelir bana dört arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakalım bakalım. A B A C'ye eşit. Şurası ikiz bakın. Peki. Yüksekliği indirmiş. sekiz ise burası ne olacak? sekiz. O zaman şu parçaya ne kalacak? beş. Farklı bir renkle devam edelim. E D D C'ye eşitmiş. Şöyle. Burası ne arkadaşım? on bir. Burası da ne olması lazım? on bir. Çünkü yüksekliği buradan indirmiş. O zaman beş ile neyi toplarsan on bir yapar. X ne gelir size? altı gelir arkadaşlar. Taban tabana oturttuysa arkadaşlar bakacaksınız. Bakın. Şurası ikiz. Dikkat ederseniz. Bir de neresi var arkadaşlar? Şurası da ikiz arkadaşlar. Peki burası yedi ise burası da yedi olacak. Dolayısıyla dört ise şu parça şuraya üç kalacak. Evet, mavi rengimle devam ediyorum. Şurası ne yaptı? on. Burası da ne olacak? on. Çünkü ikizkenar üçgenin yüksekliği inmiş durumda. X ile dördü toplamı on ediyorsa x'in ne olması lazım? altı olması lazım. Daha önce de söylemiştik arkadaşlar. Alakasız bir dikme kenarı iki eş parçaya bölüyorsa ikizkenar üçgeni oluştur. Bakın. O zaman ikizkenar üçgenim geldi. Peki on üç ise burası on üç. Peki bir şey on iki on üç. Tabii ki beş on iki on üç arkadaşlar. Devam ediyorum. Alakasız bir dikme. Kenarı iki eş parçaya bölmüş mü? Evet. A'dan D'ye çektim. İkiz midir? İkizdir. O zaman burası şöyle geldi. Burası da x. Peki yedi, yirmi dört, yirmi beş elde edilir arkadaşlar. <clears throat> Evet. Tabii bunu sana vermiş de olabilir. Açıortayla dik yükseklik aynı anda verildiyse ne demiştik arkadaşlar? Daki gereği ikizkenar üçgen oluşturuyor demiştik arkadaşlar. O zaman burası ne olacaktı? İkizkenar üçgen. Burası da kenar ortay olmak zorundaydı. dört kök beş ise arkadaşlar. Bir şey dört, dört kök beş. Tabii ki sekiz, dört, dört kök beş. iki kat tek kat, tek katın kök beş katı. Evet, çevre A D C olarak istemiş şurayı. Şimdi bakalım arkadaşlar. A B'yi on vermiş. A B buranın tamamı olmuş. Şimdi geliyorum. Açıortay, kenar ortay. Kesinlikle burası yükseklik ve burası ikizkenar üçgen olacak arkadaşlar. Burası A ise burası A'dır. Peki A B'nin tamamı on beşti. Şu parça ne olur arkadaşlar? on beş eksi A. Dolayısıyla A D C üçgenin çevresi için on beş eksi A var, sekiz var ve A var. A'lar giderse on beş artı sekizden ne gelir bana? yirmi üç gelir arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın dikten kenar ortaya gelmiş. Neydi bunun adı? Muhteşem üçlü arkadaşlar. O zaman bunlar ne olacaktı? X X. Peki açıortaydan kenar ortaya geldiği için burası ne olacak? Dik olacak arkadaşlar. Çünkü burası ikizkenar üçgen olmak zorunda. Peki dokuz bir şey on beş, on iki. O zaman x uzunluğum neymiş? on iki imiş. Evet bakın. Yükseklik, kenar iki eş parçaya bölünmüş. O zaman ben ne yapıyorum? Bakın. Hop çekiyorum. Nasıl üçgen oldu? İkizkenar üçgen oldu. Burası beş ise burası da ne olacak? beş. Peki. Gelelim şimdi. Sizden B D parçasını istemiş. Nacizane beni. Şu uzunluğu. Bakın bakalım. Dik üçgeni gördük mü? üç bir şey beş. Tabii ki dört beş. B D parçasının uzunluğu dört geldi arkadaşlar. Devam ediyorum gençler yine. Prototip sorularından bir tanesi A B A C'ye eşit verilmiş ikiz. Bakın. Hemen hemen her kitapta ya da denemede şurada burada karşınıza çıkabilecek sorulardan bir tanesi. İkiz olduğu için şu açı alfa ise burası da ne olacak arkadaşlar? Alfa. Peki gelelim. beş, iki şu x parçasının uzunluğunu istemiş sizden. <clears throat> Burada yapacağınız şey arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Şurası doksan zaten belli. Şuraya beta dedim. Tersi ne olacak arkadaşım? Beta. Peki doksan alfa. Şurası ne olacak? Beta. Bakın burada bir ikiz daha geldi. Yani şurası şuraya ne eşit? Peki ben bunu şöyle çektiğim zaman şurası şuraya eşit parçalanacak mı? Evet. Şurası A A ise bana x'i sormuş. X ne? iki A mı oldu bu durumda? Peki geliyorum şimdi. Son dokunuşumu yapacağım. Burası bir dikdörtgensel bölgedir. A artı iki kime eşit? beşe. A ne gelir bu durumda size? üç. iki A ne yapar? altı arkadaşlar. Evet. Benzer sorular altında var zaten. Çok da fazla şey yapmayacağım. Evet, geçtim arka sayfaya arkadaşlar. İkizkenar üçgende bir başka kuralımız gençler.
İkizkenar üçgende tabandan gelen yükseklikler. Bakın tabandan gelen yükseklikler. Şu parça bu parçaya eşit. Şu parça şu parçaya eşit. Şuradaki parça şuradaki parçaya ve buradaki parça buradaki parçaya eşit. Ama A B A C ikizkenar üçgense ve tabandan gelen yüksekliklerse. O zaman geldim bakın A B A C'ye eşit. Gördünüz mü? Tabandan yükseklik gelmiş, tabandan yükseklik gelmiş. X ne olmak zorunda? altı olmak zorunda. A B A C'ye eşit. Bakın tabandan yükseklik gelmiş, tabandan yükseklik gelmiş. X üçe eşit olmak zorunda arkadaşlar. A B A C'ye eşit bakın. Evet. Peki geldim. Burası X ise burası X, burası Y ise burası Y. X artı Y'yi ne vermiş zaten sana? on üç. A B kenarını sormuş. A B kenarı zaten X artı Y oldu. O da ne olacak arkadaşlar? on üç. Evet. Devam edelim. A B A C'ye eşit demiş. Şurası ikiz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gelelim. Burası x artı dört kadarsa burası da x artı dört kadar arkadaşlar. Şimdi geliyorum. B D parçası için konuşalım. Bir şey dört, dört kök beş. Tabii ki burası sekizdir arkadaşlar. Peki sekiz x, x artı dört. Bildiğiniz bir üçgene benziyor mu arkadaşlar? İlk önce bunu bir düşünmemiz lazım. Mesela işte üç, dört, beş, altı, sekiz, on, sekiz, on beş, on yedi gibi. Evet, altı, sekiz, ona uyar arkadaşlar. X'e altı verirseniz, şu üçgenden bahsediyorum. altı, sekiz, on. X'e altı verdiğiniz zaman altı artı dört de ne yapar? on yapar. O zaman x parçası neymiş? altı imiş arkadaşlar. Evet. <clears throat> Yüksekliği kullanmamızı isterse ek çizim olarak mutlaka çizmeniz gerekiyor canlar. Siz de çizeceksiniz. Bakın buradan C E parçası X vermiş. Bakalım A B B C'ye eşitmiş. A B B C. O zaman burada tabandan çıkan yükseklik X ise buradan şöyle indireceğim yükseklikte ne olur? X olur. Çünkü aynı tabandan gelen yükseklik demiştik. Geldik şimdi. doksanın karşısı ne? on. otuzun karşısı ne olur? beş olur arkadaşlar ve soruyu çözmüş olursunuz. Evet, yeter ki dikkatli olun arkadaşlar. Başka bir nanesi yok zaten. A D B D'ye eşitmiş. A D burası, B D burası arkadaşlar. Bakın tabandan çıkan yükseklik X. O zaman tabandan çıkan yükseklik böyle geldiğim zaman yine X olacak. Peki kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni elde ettim. on iki kök iki ise hipotenüs arkadaşlar. Farklı bir kalemle girelim şurayı isterseniz. <clears throat> kırk beş, kırk beş, doksan. on iki kök iki ise ne olacak? on iki olacak arkadaşlar. Evet, geldik. A D B D'ye eşitmiş arkadaşlar. A D, A D, pardon B D. Şurası. Şöyle tıklayalım. Evet, şuradan getirdiğim yükseklik dört ise buradan getireceğim yükseklik ne olur? dört. Peki şurada doksan derecem vardı. on beş, yetmiş beş, doksan üçgende yükseklik dört ise taban ne olur? dört katı dört çarpı dörtten on altı olur. Bunu daha önce söylemiştik. Biz de zaten tabanını sormuş arkadaşlar. Evet, gelelim bir başka özelliğimiz arkadaşlar ikizkenarla ilgili. Bakalım bakalım. Hayır, şu anda o özelliğe geçmeden şu soruyu da alalım hatta. Bakalım.
Bakın şimdi arkadaşlar saklamış. Şu parça altı artı dörtten on. Burası da altı artı dört değil ama on verilmiş. Şimdi geliyorum o zaman şurası tabandan çıkan şu yükseklikle tabandan çıkan yüksek şu yükseklik birbirine ne olacaktı? Eşit olacaktı. Peki ayırdığı parçalara geliyorum arkadaşlar. Şurada dört ayırıyorsa burada dört ayıracak. Burada altı ayırıyorsa burada altı ayıracak. Şurası ne yaptı o zaman arkadaşlar? on beş. Burası cepte bir. Peki altı bir şey on. Tabii ki sekiz on. O zaman burası da sekiz olacak. sekiz, on beş, on yedi elde edilir arkadaşlar burası da. Şimdi yine ikizkenar üçgende arkadaşlar tabandan tabandan kenarlara çektiğim dikmelerin uzunlukları toplamı tabandan gelen yüksekliğe eşittir. Yani burası üç artı dört eşittir yedidir. Hocam şuradan şöyle çektiğim yükseklik de aynı şekilde yedi midir? Evet yedidir. Bakın bakalım. A B A C'ye eşit. Bakın ikizkenar vermiş. B H dokuz vermiş. B H'nin şurası dokuz verilmiş. <clears throat> F D'yi beş vermiş arkadaşlar. E F'yi istemiş. O zaman ne olacak? beş ile neyi toplarsan dokuz eder? Tabii ki dördü. O zaman işiniz bitti arkadaşlar. Evet, bunu uygulamalarda bakın üç artı beş sekiz. Şöyle çektiğim zaman şu yükseklik ne olacak tabandan? sekiz. otuzun karşısı sekiz ise doksanın karşısı ne olur? on altı. Benden zaten ikiz olan kenarlar istemiş. Buldum ben de arkadaşlar. Mesela yüz otuz beş derece olarak vermiş arkadaşlar. Bakın doksan, doksan, yüz seksen, yüz otuz beş. O zaman şurası ne olacak? kırk beş. Bakın şöyle x artı y vermiş. Şöyle çekeceğim yükseklik yine ne olacak? X artı y kadar olacak. Geliyorum kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni midir? Evet. A B A C yedi kök ikiymiş. Yani burası da yedi kök iki. Burası da yedi kök iki arkadaşlar. O zaman x artı y toplamı ne olur? yedi olur. Çünkü yedi, yedi, yedi kök iki elde edilir arkadaşlar. Bakın yine A B A C on demiş. Dikkat edelim. iki kök iki, üç kök iki. Geliyorum arkadaşlar. Şöyle çekiyorum. O zaman şurası ne yapar? beş kök iki. Karşısı da on. Şimdi geliyorum. beş kök iki on. O zaman şurası da beş kök iki olacak arkadaşlar. Bu ne olacak? kırk beş, kırk beş, doksan üçgen olacak. Alfamız kaç dereceymiş? kırk beş dereceymiş arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir başka soruya. Açı olarak sormuş yine. Bakalım bakalım. A B A C on ikiymiş. Şuradan bahsediyor. Burası, burası on iki. D F artı D E altı. O zaman şunu şöyle çekersem şurası ne oluyor arkadaşım? altı. Neden? Çünkü şu ikisinin toplamı altı ise tabandan çekeceğim yükseklik de altı. doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı altı. Burası ne oldu o zaman arkadaşlar? altmış. Peki geliyorum. O tepe açısı otuz derece ise ikizkenar üçgenin tabanında ne kadar? yüz elli. Nasıl paylaşırlar? yetmiş beş, yetmiş beş paylaşırlar arkadaşlar. Alfamız yetmiş beş dereceymiş. Peki hocam ikizkenar şurada bakın. A B B C. Yükseklik x şurası. Yine tabandan iki gelmiş, tabandan üç gelmiş, dik gelmiş. O zaman x ne olacak? iki artı üçten beş olacak. Fark eden bir şey yok arkadaşlar. Geniş açılı üçgende dışarıya taşıyacak. Bakalım bakalım. Şöyle çektim arkadaşlar. Şöyle geldim. Şurası yüksekliğimi evet. üç artı iki. Bakalım. Neresi eşit? A B A C. İkiz olan kenarları farklı bir renkte tarayalım. A B B C bakın.
Geldim, o zaman şurası ne olacak? beş. Şurası kaç derece? otuz derece. otuzun karşısı beş ise doksanın karşısı ne olur arkadaşlar? on. Benden zaten A B B C'yi sormuştu. on elde ettim arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir başka soruyla. A B A C on dört verilmiş arkadaşlar. <clears throat> Şöyle çektiğim zaman, şöyle çektiğim zaman bakın bakalım. Burası x artı üç kadar gelir. Çünkü şurası ikizdi. Şurası da ikizdi arkadaşlar. Peki on beş, on beş, otuz buraya ne kalır? yüz elli. yüz elli ise arkadaşlar şuraya ne kaldı? otuz. otuzun karşısı x artı üç. Peki A B A C on dört demişti. Yani şuralar on dörttü. Peki doksanın karşısı on dört ise otuzun karşısı ne olacak? yedi. X artı üç yedi ise x ne gelir arkadaşlar? Bana dört gelir. Evet. Hemen altındaki soruya bakalım arkadaşlar. A B A C sekiz kök iki. Bakalım. Şuralardan bahsediyor. Peki buralar sekiz kök iki ise dışarıya yüksekliği attım. Şurası kırk beş derece. Şurası sekiz kök iki. E kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşuyor arkadaşlar. Burası ne olacak? sekiz yükseklik. Peki iki ile neyi toplarsan sekiz eder? Tabii ki altıyı bana D F parçasını sormuştu. altı elde ettim. Devam ediyorum. Artık aynı tarzda olduğu için çözmüyorum. Bir başka özelliğimiz arkadaşlar ikizkenar üçgende. İkizkenar üçgende arkadaşlar tabandan kenarlara, ikiz olan kenarlara paraleller çıkartırsanız bu paraleller doğrultusunda oluşan şu minik üçgenler yine ikiz olur. Yani şurayı şuraya paralel çektim. Bunu da buraya paralel çektim arkadaşlar. Burası y ise y, x ise x, y ise y. Bakın x ise x. Şunlar ikizkenar, bunlar da yine ne oldu? İkizkenar oldu. Peki A B A C demiş mi? Demiş. Bakın paralelliği vermiş. Paralelliği vermiş. O zaman bu üç ise burası üç. Burası beş ise burası beş. O zaman sekiz olur mu? Evet, sekiz olur. üç artı beşten bana zaten kenarı sormuş. Devam ediyorum arkadaşlar. A B A C'ye eşit onmuş. Evet. Şurası on. Şurası on arkadaşlar. dört ise burası dört. O zaman buraya ne kalacak? altı. Bu altı ise burası altı. Buraya da ikizkenar üçgen olur demiştik. X ne olacak o zaman arkadaşlar? O da altı olacak. Evet. Aynı mantıkla çevre olarak sormuş. Bir de ona bakalım. A B A C'ye eşitmiş. Bakalım. Evet, ikiz. B C on ikiymiş arkadaşlar. Şu taban on ikiymiş. Ardından benden çevre A B C'yi istemiş. Yani tamamının çevresini istemiş. Şurası ikiz demiştik. Evet. Bu üç ise burası üç. beş ise burası beş. O zaman üç ise burası üç. Peki burası sekiz yaptığı için burası da beş. Çünkü şuradan olacaktı? ikiz olacaktı arkadaşlar, değil mi? Aynı ikizkenar mantığıyla gidecekti. Ne yaptı? sekiz, sekiz, on altı, on iki daha ne yapar? yirmi sekiz yapar çevre arkadaşlar. Devam ediyorum. Son sayfamızla.
Çevre B F D on iki. Şu üçgenin çevresi on iki. Çevre E D C şu üçgenin çevresi on altı. Çevre A B C tamamının çevresini istemiş arkadaşlar. Şimdi şuraya A dersem burası A. Buraya B dersem burası B. Peki burası B olduğu için burası B. Burası A olduğu için burası A. Şuraya X dedim. Şuraya Y dedim arkadaşlar. Çevre B F D iki A artı X. iki A artı X eşittir neydi arkadaşlar? Bakalım on iki. Çevre E D C arkadaşlar on altı. Yani iki B artı Y eşittir on altı. Çevre A B C'yi istemişti. Çevre A B C'ye bir bakalım şimdi arkadaşlar neymiş? A A iki A, B B iki B. Yani iki A artı iki B artı X artı Y tabanında da ediyoruz. O zaman buranın toplamı olur arkadaşlar bu. Ne yapar? on iki artı on altıdan yirmi sekiz yapar. Benzer şekilde arkadaşlar A B A C'ye eşit ikiz. Bakın A B B C özür dilerim. A B B C'ye eşit ikiz. Şurası paralel. Peki burası X ise arkadaşlar şurası X olacak. Burası Y ise burası Y olacak. Şu X X. Şurası Y Y. X artı Y'yi on vermiş. O zaman şurası X artı Y olduğu için on on. Çevre B F D E. B F D E. Bakalım arkadaşlar. B F D E şekli paralel kenardır. X X iki X Y Y iki Y. Yani iki X artı iki Y'yi sormuş size arkadaşlar. X artı Y'yi on bulmuştuk. O zaman iki katı ne yapar? yirmi yapar sevgili arkadaşlar. Bakalım. A B A C'ye eşitmiş. A B A C tabi dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. X ise X, Y ise Y. Peki burası Y ise burası Y, burası X ise burası X arkadaşlar. X artı Y'yi sormuş bize, altmış dereceymiş. Şimdi gelelim. Şu altmış derece ise ne yapacağımıza bir bakalım arkadaşlar. Bunlar da eşit olacaktı hatırlarsanız. altmış, altmış. Neden? Çünkü ikiz oluyor demiştik değil mi? O zaman bu üçgen eşkenar üçgen oldu. Başka bir şey olmasına imkan yok çünkü. Peki geldik. dört ise y dediğim parça dört. altı ise x dediğim parça altı. X artı y o zaman ne olacak? altı artı dörtten on gelecek arkadaşlar. Evet, bir sonraki konumuz eşkenar üçgen. O dersimizde görüşmek dileğiyle.